Herkese merhabalar. Bugün karşınıza Huawei MatePad Pro'yu anlatmak için geldim. Bu bir tecrübe videosu olacak. Neden derseniz zaten teknik özelliklerini ekrana yazıyoruz. Ben böyle ekrana yazılan şeyleri okumayı çok seven bir adam değilim ama şunu söyleyeyim. Bu Huawei MatePad 11 benim kızım şu anda sınava hazırlanıyor ve aylardır notebook kullanmaksızın yalnızca bununla sınavına çalışıyor. Bu da MatePad Pro. Hem ikisini pratik olarak anlatacağım size hem de özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi burada gördüğünüz bu minnak versiyon aslında büyük versiyon arasında tasarım bakımından çok çok büyük bir fark yok. Ama tabii ki ekran ve güç farkları var. MatePad Pro'ya geçeceğim için oradan devam edeceğim. Çünkü ikisi de dediğim gibi aslında birçok konuda aynı. MatePad Pro'ya geldiğimiz zaman kendisi 12.6 inçlik bir tablet. Pratik olarak baktığınız zaman bununla ilgili mesela genelde şöyle sorular geliyor bana. Ben bununla derslerime çalışabilir miyim? Üniversiteye gidiyorum, not alabilir miyim? Ödevlerimi yapabilir miyim? Kalemcik ne kadar işe yarıyor? Şunu baştan söyleyeyim ki eğer bu söylediklerimin hepsini yapmak istiyorsanız MatePad Pro ile beraber bunları rahatlıkla yapabilirsiniz. Daha da güzel, üzerine bulunan işlemci tam olarak sizin pilinizi korumaya ve aynı zamanda da performans almanızı sağlamaya yönelik olarak tasarlanmış bir işlemci. Bu sayede hem pil tasarrufu yapıyor hem de kullanım anında size en yüksek performansı verebiliyor. Kalemcikle beraber çok rahat bir şekilde HarmonyOS 2 ile beraber gelen birçok yazılımı bu cihazla beraber kullanabiliyorsunuz. Daha güzel kısmı şu, el yazınızı algılayıp bunu tekste çevirebiliyor ve çizim yaptığınız zaman da eğer bunun yanında hatta bir Huawei Notebook'unuz da varsa ki Huawei Notebook incelememizde bunu size ayrıca göstereceğim. Bunu bir çizim tableti olarak kullanabiliyorsunuz. Çünkü Huawei artık bir ekosistem yaratmaya hatta uzun zamandır başladı ve bununla beraber kullandığınız tüm Huawei cihazlar birbirine rahat bir şekilde uyumlu olarak dört dörtlük bir şekilde çalışıyor.
Hello there.
Ekranınızı ikinci bir ekran olarak kullanabiliyorsunuz. Bu ekranı isterseniz notebook ekrana yansıtabiliyorsunuz. İki cihaz arasında, hatta cep telefonunuzda varsa 3 cihaz arasında rahatlıkla sürükle bırak yaparak dosya transferi yapabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten sizin hayatınızı çok kolaylaştıran özellikler. Hele hele benim gibi çalışıyorsanız eğer mobil olarak tabletiniz ve notebookunuz varsa eğer yanınızda ikinci bir ekrana ihtiyacınız asla olmuyor. Bir tarafta bir browser açıp veya atıyorum bir Excel dosyası açıp öbür tarafta rahatlıkla çalışabiliyorsunuz ve bu sizin gerçekten performansınızı oldukça yüksek bir şekilde arttırıyor. Elimizdeki cihaza geldiğimiz zaman enteresan bir özelliği var. Şimdi Bir bununla beraber şarj olan klavyesi var. Ama tabii ki aslında baktığınız zaman bizim cihazımız bu. Kalemciğini de kenara koyarsam üçü de ayrı ayrı alınabiliyor bu arada. Bende set olarak var. Şurada arkada bir çıkıntı göreceksiniz. Şimdi bu çıkıntıya baktığınız zaman bu şu anlama geliyor. Tableti koyduğunuz zaman buraya hafif böyle bir eğim yapıyor. Peki tabletlerde bizim yıllarca dalga geçtiğimiz bir şey vardı hatırlarsanız. İşte yaşlı amcalar, teyzeler hepimiz cep telefonuna fotoğraf çekerken tabletle fotoğraf çekmeye falan çalışıyordu ve biz burun kıvırdık. Ondan performans mı alacaksın nedir diye. Eğer bu tablet elinde olan birisi varsa ona pek gülemeyeceksiniz. Çünkü gerçekten bu cihazla beraber çok iyi bir şekilde fotoğraf çekebiliyorsunuz, video çekebiliyorsunuz. Hatta Full HD'de bu arka kamerasından beraber 60 FPS video çekebiliyorsunuz. Ön tarafta 30 FPS video çekebiliyorsunuz. Eğer görüşme yapmak istiyorsanız ön kamerası gayet performanslı bir şekilde size istediğiniz şeyi sağlayabiliyor, faydayı sağlayabiliyor. Bir de enteresan bir şey daha var. Video çekecekseniz eğer öndeki ekran bembeyaz oluyor ve karanlık bir ortamda bile flash veya aydınlatma ışığı olarak size ekstra bir fayda sağlıyor ve bu şekilde daha net bir şekilde görüntü alabiliyorsunuz.
Tabletin ön yüzüne baktığınız zaman, ön yüzünden daha doğrusu sizi karşıdakiler gördüğü zaman videonun kalitesi bu şekilde. Şu anda bir ofis ortamındayım, sessiz bir yerdeyim. Bu şekilde aynı zamanda mikrofon performansını görebiliyorsunuz.
4K destekleyen bir görüntüyü destekleyen bir ekranımız var önümüzde. Ekranımız OLED 60 Hz'lik bir ekrana sahip. Geniş olmasının faydası şu, hem çalışma bakımından hem de video seyretmek veya fotoğraf görüntüleme bakımından çok büyük bir ekran olduğu için rahatlıkla çalışma imkanı size sağlıyor. Üzerinde zaten speklerinde gördüğünüz gibi 10.050 mAh'lik bir pil var. Bu da yaklaşık olarak 2,5 günlük bir çalışma imkanı size sağlıyor. Yani 2,5 günde bir bunu şarj ederek kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi pratik tarafından devam etmek istiyorum. İşte çalışacağım. Klavyemi aldım. Zaten klavyem bundan beraber kablosuz bir şekilde şarj oluyor. Onda da bir sorunum yok. Oturttuğum anda zaten birbirini tanıyor.
Kalemciğimi de elime aldığım zaman çalışmaya başlayabiliyorum. Şu an tanıştılar mesela klavyeyle beraber. Kalemciğimi de buraya koyduğum zaman şarj olmaya başlıyor. Şimdi güzel kısım şu. Kalemcikle çalışıyorsunuz diyelim ki şarjı bitme uyarısı geldi. 30 saniye içerisinde taktığınız zaman size yaklaşık olarak 10 dakikalık bir kullanım ömrü daha sağlıyor kalemcik. Yani not alırken kalemimin pili bitti. Korkmanıza gerek yok. Derste veya toplantıda olsanız bile bunu takıp birazcık bekleyip şarj olduktan hemen sonra tekrar kullanmayı, notlarınızı almaya devam edebilirsiniz. Şarj kısmına baktığım zaman üzerinde 40 wattlık bir şarj cihazı geliyor. Büyükçe bir cihaz bu. Bununla beraber cihazınızı çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Çok hızlıdan kastım şöyle söyleyeyim ben size. Bir saati biraz aşan bir süre içerisinde %70'e kadar şarj oluyor. 2 saatte full şarj oluyor ama sıfırdan geleceğinizi düşünebilirsiniz buna. Bu da sizin uzun süre tabletinizden uzak kalmamanızı sağlayan bir özellik. Üzerinde kablosuz şarj var. İsterseniz kablosuz şarj cihazından da şarj edebiliyorsunuz. Ters şarj özelliği var. Yani bunu kapatıp üzerine şarj olabilen akıllı saatinizi koyduğunuz zaman veya telefonunuzu koyduğunuz zaman da onu da tabletinizden şarj etme imkanına sahipsiniz. Bunlar da gayet güzel ve daha önce görmediğimiz özellikler. Tabii ki üzerindeki özelliklere baktığımız zaman bu cihazla beraber oyun performansında veya benchmark performanslarında size şöyle söyleyeyim. Şu anda işte Mart ayının başındayız. 2021 yılının en top amiral gemisi telefonlarını düşünün. Orada alacağınız performansın hepsini benchmark testlerinde bu tabletle beraber alabilirsiniz. Şimdi tablet bu ama klavyeyle beraber notebook'a dönüşüyor tabii ki. Ve benim en sevdiğim özelliği de aslında bir yandan bu. Çünkü beraberinde gelen klavye geniş bir klavye. Kullanması gayet kolay bir klavye ve tuş aralıkları geniş olduğu için eliniz çok rahat bir şekilde kullanmaya alışabiliyor. Yani Word, Excel kullanacağım. Zaten ekranınız büyük. Bunu rahatlıkla burada gerçekleştirebiliyorsunuz. Hiçbir sorununuz olmuyor. Süper cihaz özelliği var. Yani Huawei ile beraber mesela işte elimde hoparlörü, hatta bunu canlı olarak yapalım. Hoparlörümü açtım. Connect'e bastığım zaman cihaz kısa bir süre içerisinde birbiriyle tanışıp koklaşıp çalışmaya başlıyor. Aynı şey tabii ki kablosuz Huawei cihazlar için de geçerli. HarmonyOS 2.0'dan beraber çok güzel özellikler var. Mesela bu cihazla beraber 8 tane uygulamayı aynı anda çalıştırabiliyorsunuz. Hiçbir sorun olmuyor. Daha güzel bir kısım var. Şimdi biliyorsunuz genelde uygulamalar cihazı kullanırken sizi dikey olarak kullanma konusunda tasarlanmıştır cihazınızı, telefonunuzu veya işte tabletinizi. Burada yan çevirdiğiniz zaman uygulamada açtığınız ikinci bir ekranı hemen cihazın orta tarafından ikiye bölerek yan tarafta başka bir ekran olarak açıyor ve bu sayede Application'ın, uygulamanın içerisinde gezerken aslında diğer alt sayfaları da aynı anda görüntüleme imkanına sahip olabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. İçinde widget denilen bir espri daha var. Bu da çok sevdiğiniz bir uygulamanın içerisinde diyelim ki kullandığınız alt bir özellik var. O alt özelliği alıp ayıklayıp ekrana koyup kısa bir yolla oraya ulaşmanızı sağlıyor. Bu sayede mesela diyelim ki hava durumunu açtığınız zaman yalnızca görmek istediğiniz bir bölge varsa o bölgeyi ekrana almanızı sağlayabiliyor veya diğer fonksiyonları bu şekilde ekranınıza taşıyabiliyorsunuz. Huawei MatePad Pro'nun üzerinde 4 tane hoparlör bulunuyor. Bunların 4 tanesi tabii ki tiz sesleri vermek üzere ayarlanmış. Ses performansı bakımından şuralarda bulunan hoparlörlerden bahsediyorum. Gayet iyi bir performans alacağınız konusunda içiniz rahat olsun, bir şüpheniz olmasın. Gerçekten mesela bir film seyrederken arkadaki ince sesleri de rahatlıkla kulağınız ayırabiliyor. Bağlantı kısmına baktığınız zaman zaten birçok özellik var ama tableti en çok ön plana çıkartan kısım ise Wi-Fi 6 desteği olması. Bu da bağlantı tarafında gerçekten size büyük bir avantaj sağlıyor. Başka bir keyifli özelliği ise Device Plus özelliği olması. Bu da şu anlama geliyor. Huawei cihazlarınız varsa mesela diyelim ki cep telefonunuz var. Cep telefonunuzda fotoğraflarınız bulunuyor. O fotoğrafları da isterseniz burada tabletinizin üzerinde görüntüleyebiliyorsunuz. Hatta tabii ki süper cihaz olarak iki cihazı eşleştirdiğiniz zaman cep telefonunuzun ekranını tabletinizin üzerinde de görüp kullanma imkanına sahipsiniz. Böylelikle telefonu bir kenara bırakıp iki cihazı birden aslında tabletinizin üzerinde kullanma imkanına sahip oluyorsunuz. Son olarak kalemciğin yani Huawei M-Pencil'ın farklı uçlarında olduğunu söyleyeyim. Bu uçlar sayesinde dilerseniz çizim yaparken farklı uçlara geçerek çizim performansınızı ona göre de artırabiliyorsunuz. Eğer her şeyi yapabileceğim bir tabletim olsun diyorsanız kesinlikle Pro'yu size %100 tavsiye ediyorum. Çizim yapabiliyorsunuz, çalışabiliyorsunuz, rahatlıkla video izleyip fotoğraf görüntüleyebiliyorsunuz. Type-C bağlantısı sayesinde hızlı aktarım yapabiliyorsunuz. Kablosuz kulaklığını hele hele Huawei cihazlarınız varsa onunla beraber bu tablet üzerinde her türlü bağlantı imkanını kullanabiliyorsunuz. Yani ne var ne yok her şeyi Huawei tabletin içerisinde toplamış. HarmonyOS 2.0 işletim sistemi üzerinde de Google'la ilgili herhangi bir endişeniz olmasın. Bir şekilde HarmonyOS direkt isterseniz üzerinde search yaparak veya işte gidip mesela WhatsApp gibi bir programların kendi internet sitesinden uygulamayı indirerek bu cihazın üzerine kullanma imkanına sahipsiniz. HarmonyOS kendisini çok topladı, çok yol aldı açıkçası. Türkiye'deki birçok uygulama artık bu işletim sisteminin içerisinde var ve gelişimi hızla devam ediyor. Ben çok beğendim. Net söyleyeyim, kendi notebook'umdan beraber, cep telefonumdan beraber bu cihaz benim için çalışma bakımından özellikle dört dörtlük bir çalışma ortamı yarattı bana ve uzun yıllar boyunca ben bunların hiçbirinden vazgeçeceğimi sanmıyorum. Buna hoparlörüm dahil. Benden şimdilik bu kadar. Eğer Pratik kullanımla ilgili veya teknik detayla ilgili sorularınız varsa %100 bana sorabilirsiniz. Çünkü cihaz elimin altında, hemen eğer burada anlatmadıysam bile test edip size bunun cevabını verme imkanına sahibim. Biliyorsunuz ki yorumlarımızı takip edip aynı gün içerisinde cevap vermeye dikkat ediyoruz. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki incelemede görüşürüz. Hoşçakalın.